Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler İstanbul'dan. Buyurun efendim. Alo. Peki. Peki. Müşteba nerede? Müştebayı alalım. Müşteba ile uygulama yapacağız inşallah. Şimdi hastaların namazı soruluyor. Çok da soruluyor. İnsanlar hasta namazını biraz da farklı farklı kılmalarından da kaynaklanıyor. Çünkü hastalığın durumuna göre de hasta namazı değişebilir. Bir sandalye alalım Müşteba'ya. Hastanın durumuna göre hasta namazı değişebilir. Önüne de seccadeyi serelim arkadaşlar. Evet. Şimdi hasta ayakta durabilecek biri ise, ama eğilemiyorsa çıkar ayakkabılarını Müşteba. Seccadeye bas. Şimdi sandalyeye, evet, ayakta durabiliyor. Yani abdestini aldı, ayakta durabilecek bir hasta ancak rükûya gidemiyor, secdeye gidemiyor. Gitse de kalkamıyor. Böyle bir hasta. Bu hasta ya namazı oturarak kılacak ya da sandalye gibi, sedir gibi bir yere rükû secde sırasında oturacak. Bu caizdir. Nasıl mesela? Niyet ettim Allah rızası için sabah namazını farzını kılmaya diyelim. Allahu Ekber. Sübhaneke'yi okuduk. Euzu Besmele çektik. Fatiha'yı okuduk. Sonra da bir sure okuduk. Rükûya gittik. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Ya hocam ben rükûya da gidemiyorum. Semiyallahu limen hamide. Ben rükûya da gidemem. Böyle eğilemiyorum hocam. Ne oturduğum yerden eğilebiliyorum. Böyle hastalar da var. O zaman ayakta durdu. Rükûya gitmeden önce otur. Allahu Ekber. Böyle rükûsunu böyle yapacak. Oturarak, ayakta eğilemiyorsa oturarak oturduğu yerde hali yoktur, hastaneden yeni çıkmıştır, başı dönüyordur, tansiyon hastasıdır. Bilemeyiz yani, her türlü hastalık var. Rükûda böyle. Semiyallahu limen hamide. Secdelerde de onun gibi eğilecek ya da biraz daha fazla eğilecek. Allahu Ekber. Secdelerde böyle. Bu bir türlü hasta namaz. Şimdi tekrar bu hastamızda diyelim ki bu farklı bir hastalık. Bu hastamız namaz bitti. Başka bir namaz kılacağız. Başka bir hastanın namazı. Bu hastamız da hiç ayakta duramıyor. Getirdiler ya da hep tekerlekli sandalyeyle ya da işte onu tutuyorlar. Bir yere abdest aldırdılar. Yatağının üzerinde ya da sandalyede oturuyor. Bu da böyle başlayacak namazı. Ayakta durmaya benim gücüm yok hocam. Ben hiç ayakta duramıyorum. O zaman da burada oturduğu yerde, bakın oturduğu yerde Allahu Ekber.
Ellerini bağladı. Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Allahu Ekber sureden sonra rükû. Rükûda da böyle eğiliyor. Semiallahu limen hamide. Tekrar secde. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Allahu Ekber. İkinci secde. Yok secdedeyiz daha. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Sonra ayağa kalkıyor, okumaya devam ediyor. Böyle de olur. Böyle devam eder. Tahiyyatta da ellerini dizlerine koyacak. Yok hocam ben yere oturabiliyorum. Yere oturuyorum. Fakat ayakta duramıyorum. Yerde bağdaş kurabilirim. Yerde diz çökebilirim. Bir de yere oturarak namaz, oturarak, hatta nafile namazlarda gece namazı kılacağız. Çok yorgunuz. Ayakta durmaya hiç halimiz yok. Tabanlarımız şişmiş. Farzda değil. Farzda mümkün mertebe. Ağır hasta değilsek hasta namazı kılmıyoruz. Ama nafile namaz. Farzı bitirdik. Sünneti kılacağız ya da gece iki rekat namaz kılayım dedim. Hiç kalkmadan buradan tekbirimi alırım. Ya da bu şekilde hastaysa, ayakta namaz kılamıyorsa bu şekilde tekbirimi alırım. Allahu Ekber. Bak burada başladık. Diz çökerek başladık. Hocam diz çökmeye de gücüm yetmiyor. Yerde oturabilirim ama diz çökmeye de gücüm yetmiyor. Bağdaş kur. Tahiyyatta da bağdaş kurmaya müsaade vardır. Bağdaş kur. Rükû yap. Rükû böyle. Semi Allahu limene hamide. Secdeyi yapabilirim hocam. Secdeye git. Ayaklarını toparlayarak. Normal secde. Ha. Secdeye giderim ama hocam ben şimdi ayaklarımın üzerine diz üstü oturamıyorum. Kalk. Bağdaş kur. Bak buna da müsaade. Bağdaş kurmaya da müsaade. Hocam ben bağdaş kuramıyorum. Dizlerimi uzatabilirim. Bu da hasta namazı. Uzat dizlerini. Namaza yeniden başlıyoruz. Başla namazı. Allahu Ekber. Subhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure, rükû yap. Allahu Ekber. Rükûdan kalk. Semi Allahu limen hamide. Hocam ben dizlerimi toparlayamıyorum. Böyle secdeyi de böyle yapayım. Evet yap. Şimdi secde. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu da ayakları uzatarak. Başka türlü secdeye gidemiyor. Rükûyu ayakta yapamıyor. Yere oturur. Bu sandalye oturmadan kılabiliyorsa bu da güzel. Hele camide, camileri sıralar, sandalyeler yapmaktansa bir ara çok da ciddi yasaklandı da doğru da oldu bence.
Hocam tek ayağı eğer sakatsa, diğer ayağı sağlamsa.
Tek ayağı sakat basamıyorsa bir yere yaslanarak oturacak.
Orada işte sedire oturacak ya da yere oturacak. O şekilde toparlanamıyorsa, birisi kaldırması vesaire gerekiyorsa yere oturduğunda kalkamayacaksa o zaman baştan sandalyeye oturacak. Öyle kolaylıkla kılacak. Allah kabul etsin hastalarımızın namazını da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.